Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, İstanbul'un içme suyu kaynağı olan Melen Deresi'ne lağım suyu karıştığını duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İSKİ'nin Düzce'ye yapılması gereken yatırımları zamanında gerçekleştirmemesi nedeniyle Melen Deresi'ne kanalizasyon atıklarının aktığını gösteren görüntüler paylaştı.
Konuralp bölgesinde kanalizasyon atıklarının Melen Deresi'ne boşaldığını ifade etmiştim. Bakın arkada gördüğünüz gibi vidanjörden değil, kanalizasyon hattından gelen kanalizasyon atıkları dereye boşalıyor.
Özlü, Melen Havzası'nın İstanbul'un içme suyu ihtiyacının %36'sını karşıladığını ve bu havzanın korunmasının yasal sorumluluğunun İSKİ'ye ait olduğunu belirtti. Özlü, kanalizasyon atıklarının sadece Düzce merkezde değil, ilçelerde de Melen Deresi'ne aktığını ifade etti.
Bu dereye boşalan atıklar da İstanbul'a içme ham suyu olarak gidiyor. Burası sadece bir örnek.
Başkan Özlü, İSKİ yatırım yapmadı demediğini ancak gerekli yatırımların tamamlanmadığını vurgulayarak ilerleyen günlerde bu konuda canlı görüntüler paylaşacağına da dikkat çekti.
Ben İSKİ yatırım yapmadı demedim. İSKİ yapması gereken yatırımları tamamlamadı dedim.